Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlere çokça denenen tariflerimden bir tanesi olan patlıcan sarma tarifi vereceğim. Hem kolay yapımı hem de şık sunumuyla kesinlikle sofralarınızın yıldızı olmaya aday bir tarif. Umarım beğenirsiniz. Hemen tarifimize geçelim. Tarifimiz için üç adet büyük boy patlıcan alıp sadece dilimleyeceğimiz tarafındaki kabuğunu ince bir şekilde çıkarttıktan sonra patlıcanları bir santimetre kalınlığında olacak şekilde uzununa dilimleyelim. Doğramış olduğumuz patlıcanların üzerine bir fırça yardımı ile sıvı yağ sürerek tost makinesinde veya döküm tavanın içerisinde arkalı önlü olacak şekilde kızartalım. Patlıcanları çevirdiğinizde eğer yağ az gelmiş olursa üzerine kararmaması için birazcık daha sıvı yağ sürmeyi ihmal etmeyin. Patlıcanların tamamını aynı şekilde kızarttıktan sonra soğuması için bir kenara alıp geçelim iç harcımızı hazırlamaya. Bunun için iki diş sarımsak ve bir tutam kadar dereotunu çok ince olacak şekilde doğrayalım. dört yemek kaşığı kadar süzme yoğurdu uygun bir kasenin içerisine alıp üzerine doğramış olduğumuz sarımsakları ve dereotunu ilave edelim. Baharat olarak ise birazcık tuz ve karabiber ilave edip güzelce karıştıralım. Dilerseniz süzme yoğurt yerine labne peyniri de kullanabilirsiniz. Yoğurt daha hafif olduğundan ben her zaman bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Son olarak içerisine iki dolu yemek kaşığı kadar iri çekilmiş ceviz içi ilave edelim.
Ve iç harcımız artık hazır oldu. Şimdi onu bir kenara alıp geçelim soğumuş patlıcanlarımızı sarmaya. Bunun için kızartmış olduğumuz patlıcan dilimlerinden bir tanesini alıp üzerine bir tatlı kaşığı kadar yoğurtlu iç harcından koyup güzelce saralım. Sararken, yani iç harcınızı koyarken de patlıcanın baş kısmına değil, yani kesmiş olduğumuz kısmına değil, diğer tarafına koyup sarmanızı özellikle tavsiye ederim. Çünkü hem bu şekilde çok daha kolay sarılacaktır hem de sonuç olarak görüntüsü de güzel olacaktır. Hazır olan patlıcan sarmalarımızı servis tabağına aldıktan sonra üzerlerine birazcık pul biber ve çok ince doğranmış maydanoz serpiştirerek servis edebiliriz. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, emoji dahi olsa yorum bırakmayı ve de hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.